Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'da sıcak gelişmeler var. O sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen Galatasaray'ın gündemine geçeceğim. Ama önce şu Adana Demirspor maçının bizde bıraktıkları neler, onlardan birkaç cümle eklemek istiyorum. Galatasaray sanırım sezonun en kolay maçlarından birini oynadı. Adana Demirspor maçı neredeyse Adana Demirspor kalecisiyle, savunmasıyla o kadar çok hata yaptı ki bu hatalar golleri getirdi ve farklı bir galibiyet geldi ama açıkçası Okan Buruk da söyledi. Son 30 dakikada oynanan oyundan pek memnun değilim dedi. Gerçekten de o son 30 dakika oynanan oyun çok keyifli değildi ama erkenden fişi çektiğiniz andan itibaren bu tür durumlarla karşı karşıya geliyorsunuz ama Okan Buruk'un fabrika ayarlarına dönmesi, Barış'ı, Kerem'i oynatması, Mertens'i, Icardi'yi. Bu arada Icardi dediğimize göre Icardi ile ilgili bilgiyi de verelim. Icardi'nin sağ üst adelesinde ikinci derece yırtık, zorlanma, kanama var. Dolayısıyla aşağı yukarı 3 hafta ile 6 hafta arasında oynaması pek mümkün görülmüyor. Tabii doğal olarak herkesin kafasındaki soru Fenerbahçe maçında oynar mı? O maçta da şüpheli bir durumda, onu da söylememiz lazım. Çaykur Rizespor, PAOK maçlarında kesinlikle olma ihtimali yok. Fenerbahçe maçında oynama ihtimali de son derece düşük görülüyor. Yani bu şartlar altında Icardi'siz bir oyun ama tabii Batshuayi gibi önemli bir golcü daha var. Onu kullanacaktır. Zaten işte bu büyük takımlar bu kadroları bunun için kuruyorlar. Şimdi şöyle devam edelim. Dedik ki Adana Demirspor maçının farklı galibiyeti ama orada iki tane önemli nokta daha var. Onlardan da size bahsedelim. Bir tanesi Leo Dubois ile ilgili. Şimdi Leo Dubois ile Adana'ya gitti Galatasaray'la ve Leo Dubois'ı Adana'dan tarifeli uçakla geri gönderdiler. Yani bu ne Galatasaray'a, ne kulüpçülüğe, ne de bir futbolcuya gösterilen saygıya yakışmadı. Onu özellikle söyleyelim.
Hay şunu söylüyor işte bu erkenden sözleşmeyi feshetmeliydik ki o da kendine başka bir kulüpte. Ya artık böyle 2 saatte 3 saatte kulüp bulmak öyle çok kolay değil. Onun da ötesinde şöyle bir şey var. Artık hani bilenler biliyor çünkü ben de yöneticilik yaptığım için biliyorum. Bütün bu işler evrakların gidip gelmesiyle WhatsApp üzerinden falan yapılmaya başlandı. Hani öyle gideceksin, hani eskiden motosikletle giderdi oyuncular falan son dakika, böyle bir şey yok zaten yani bu kalktı, onu özellikle söyleyelim. Yani Leo Dubois'ya bir saygısızlık yapıldı, onu özellikle söylemem gerekiyor. Siz Adana'ya kadar götürdüyseniz, sözleşmesini feshetseniz dahi Adana'da oturtursunuz, yanınızda oturur, tribünde maçı seyreder, sizinle beraber geldiği gibi aynı şekilde geri döner. Tarifeli uçakla oyuncu göndermek bana hiç mantıklı gelmedi ama sonuç itibariyle Leo Dubois giden dördüncü oyuncu oldu. Dördüncü veda. Köhn gitmişti Werder Bremen'e. Wilfried Zaha Lyon'a gitti. Morutan da Pisa'ya gitti. Dolayısıyla Pisa'da sonra Pisa Morutan ilişkisinden sonra Leo Dubois da dördüncü veda oldu. Onu söyleyelim. Bu arada Hakim Ziyech'le ilgili de gelişme var. Henüz daha neticelenmiş değil. Ama Foot Mercato'ya göre Ajax'la anlaştı. Ajax'a gitmek istediğini zaten söylemişti ama anlaşma olup olmadığı noktası biraz karmaşık. Yalnız iddia böyle. Hatta işte L'Equipe'de de bazı iddialar vardı. Yani Hakim Ziyech'in de kalmayacağı kesin. Adana Demirspor maçında o da kenarda bekleyenler arasındaydı. Dolayısıyla hatta şöyle söyleyelim, onda yani vedanın gerçekleştiğini tüm Galatasaray paylaşımlarını sosyal medyasından sildi. Bu da artık veda ediyorum anlamına geliyor. Burada tabii Okan Buruk'u da suçlayanlar var. İşte Hakim Ziyech'i de suçlayanlar var, yönetimi suçlayanlar var. Pek çok şey konuşulabilir. Yani Okan Buruk'un böyle bir oyuncuyu idare edemediğini iddia edenler var. Yönetimin bu konudaki tavrının son derece gevşek olduğunu söyleyenler var. Ben açıkçası en baştan söylemiştim. Yani Zaha ve Hakim Ziyech Galatasaray'a aidiyet hissetmedi. Dolayısıyla bu oyuncuları böyle hani ne yaparsanız yapın kolay kolay tutabilmek, onları iyi performansta sahaya sürebilmek çok kolay değil. En baştan hani şöyle bir cümle vardır ya, en baştan gömleğin birinci düğmesini yanlış iliklerseniz ondan sonra bütün hepsinin yanlış olacağı gerçeğini bilmek gerekiyor. Onu da söyleyelim. Ve şimdi tabii ki bu noktadan sonra hemen küçük bir not. Tottenham Galatasaray'ın rakiplerinden biri Avrupa Ligi'nde 7 Kasım'da oynayacak Tottenham'la. Tottenham ilk maçında, lig maçında Newcastle'a 2-1 mağlup oldu. Bunu söyleyelim. Tabii bu maç başka, o maç başka diyeceğiz ama sonuç itibariyle böyle bir durumun olduğunu da söyleyelim.
Bu arada atladım. Adana Demirspor karşılaşması üst üste Galatasaray'ın deplasmanda elde ettiği 11. maç oldu. Bunu da söylemem gerekiyor diyelim. Bir başka haber daha size zaman zaman iletmeye çalışmıştık. Armand Laurienté ile ilgili Sassuolo biz bu oyuncuyu satmak istemiyoruz, vermeyeceğiz, göndermeyeceğiz dedi. Bakalım bu kararlılıklarını ne kadar sürdürecekler. Çünkü İtalya'da transfer bitti. Artık bir İtalyan takımına gitme ihtimali yok. Ya oynatmaya devam edeceksiniz ya da transfer bitmeyen ülkelerden birine gönderme çabanız olacak. Şimdi gelelim Galatasaray'ın, hani gecenin bombası diyoruz ama Galatasaray'ın çok ciddi bir sıkıntı daha yaşadığı gerçeğine. İşte genelde Erden Timur olsa bunları yaşamazdık diyor Galatasaray taraftarı doğal olarak. İbrahim Hatipoğlu Mario Hermoso ile anlaşıldığı bilgisi her yerde yayıldı. Biz de verdik. Gerçekten de yönetimden aldığımız istihbarat bu doğrultudaydı. Ama o Mario Hermoso gitti, Roma ile anlaştı. Üstelik Roma ile şöyle 4,5 milyon euro verdi Galatasaray ki 5 milyon euro istiyordu. Zaten sıkıntı yok, anlaştı. 3,5 milyon euroya Roma'ya gitti. Şimdi buraya iki taraftan bakmak lazım. Bir tanesi şu, hani ya işte söylüyorsunuz ama transfer olmuyor. Bakın olmuş transfer bile olmadı. Bir anda oyuncunun kafası çelindi. De Rossi, teknik direktör De Rossi telefon açtı. Dedi ki ben seni istiyorum, Roma'ya bize geleceksin dedi. Oyuncunun kafası çelindi. Hatta şöyle yani İstanbul'a İsmail Jakobs'la beraber gelmesi beklenirken şu andaki durum dikkat ederseniz başka bir yere gitti Mario Hermoso konusu. Ama şunu da söyleyeceğim tabii. Bu arada Fabrizio Romano'nun haberi olduğunu belirtelim. Şunu da söyleyeceğim. Tuttuğunu koparan bir Galatasaray'dan tuttuğunu ucundan tutup bir türlü kendi yanına çekemeyen bir Galatasaray noktasına da gelindiği gerçeğini söylemek lazım. Hani Mario Hermoso ile anlaştıysanız o zaman çok 4,5 milyon dediğiniz anda imzayı atacaksınız. Ondan sonra bekleyip başka telefonlar geldi vesaire gibi konularda çok sevimli durumlar değil. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi gecenin önemli iki tane haberi var. Bunlardan bir tanesi, hemen onu söyleyelim. Zaten Derrick Köhn'ün yerine sol bek arayışı yapan Galatasaray biliyorsunuz anlaşmıştı. Kiminle anlaştı? İsmail Jakobs'la anlaşmıştı. Jakobs 22'de İstanbul'a geldi birinci hamle olarak. Zaten bu haber, bu transferin gerçekleştiğini sizlere iletmiştim.
Satın alma opsiyonuyla kiralık olarak geldi. 1 milyon euro kiralık bedeli var. 7,5 milyon euro da satın alma opsiyonu var. Yarın pazartesi günü yani sağlık kontrolünden geçecek ve Galatasaraylı olduğuna ilişkin imzayı atacak. Listeye de yazılacak, Avrupa listesine yazılacak. İşte şimdi bu noktada iki isim daha var ki birisi Adrien Rabiot. Galatasaray onu transfer etmek için çok büyük bedeller ödemeye hazırdı. İşte o oyuncuyla ilgili yaşanan süreç şu: 7,5 milyon eurolardan bugün Galatasaray onun için 5-5,5 milyon euro civarına inmesine karşın oyuncu gelmeye sıcak bakıyor. Yani bu transfer de bitebilir. Neden sıcak bakıyor? Çünkü şöyle bir inat etmişti. Şimdi Galatasaray'ın tavrı çok önemli. Ben 5 büyük ligden bir tanesine gideceğim, Galatasaray'a gelmeyeceğim demişti. Şimdi o 5 büyük ligde transfer kapandı. Çaresiz bonservisi elinde bir oyuncu oldu. Galatasaray 5 milyon euro civarında Rabiot'u bitirmeye çalışıyor. Tabii ki önemli bir oyuncu. Bakalım bunu gerçekleştirebilecek mi? Ama asıl bir bomba daha patladı ki o da önemli bir olay. Yani gecenin bombası diye söylüyorum. Onu da söylememiz gerekiyor. Cherki yani Rayan Cherki'den bahsediyoruz. Bir kanat oyuncusu. Biliyorsunuz kadro dışı bırakılmıştı Lyon'da. 39 maç geçen sezon oynadı. 3 gol 9 asisti var. 8 milyon euro gibi bir rakama da anlaşıldığı bilgisi yabancı basında yer alıyor. Lyon'lu oyuncuyla ilgili. Zaten Lyon oyuncuyu satmak istiyor. Çünkü bir sene sonra da sözleşmesi bitiyor. Böyle bir oyuncuyu kadro dışı da bıraktığına göre satacak. Yani 8 milyon euronun bile altında olabilir. Rayan Cherki de Galatasaray'a artık yola çıkmış gibi görünüyor. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.